Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kes e, e, ne C S G O'nun mobil versiyonunu oynuyoruz. Ama bu pixel arkadaşlar. Öyle bir yanı var. Yanımızda Rabiş var. Rabia. Namı der.
Rabia işte. Adım Rabia.
İstersen yanıma gel. Senin, senin sesini duymazlar. Rabiş. Ah, vurdular beni.
Ben son adam öldürdüm ekleyeyim.
Vurdular beni Rabiş. Silahın namlusunu görüyorum Rabiş. Rabiş gözümün önünde öldüm biliyor musun?
Ya.
Sana bakıyordum.
Öldüm sen de değil mi?
Hı hı. Ben de öldüm.
Ya ne ara?
Arkadaşlar şu anda ben başka bir odaya girelim. Hemencik geri döneriz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Aynen devam ediyor.
Ra. Yani Rabiş aşağı, Rabiş aşağıda Rabiş. Buraya geliyorlar. Rabiş sıkı Rabiş.
Ah bir tanesini öldürdüm, bir tanesi de beni öldürdü be.
Rabiş.
Hı.
Arkana bak Rabiş. Yerde yatıyoruz bak. Boş lan. Arkadaşlar demiş miydim ben bu oyunu <laughs> güzel oynarım.
Öldürdünüz mü?
Ama Rabiş kadar güzel oynayamam.
Ya atma.
<laughs> Ama arkadaşlar Rabiş çok güzel oynuyor ya.
Oh. Camı kırsana benim yerime. Öldüm camı kırarken.
As. Arkadaşlar ölüyordum.
Camı indiriyorum.
Bomba atıyorum abi.
Oh.
Ah.
Dondu. Dondu, basmadı hiçbir çosa. Ya ben hani bir kez benim için öldürdüm, basmadı.
Arkadaşlar. Aa. yirmi sekiz vurdum. Rabiş gebertin lan şunu.
Gebertebilsem. Ben gebertmişim var ya.
<laughs> Akıllı kız.
Ben de gebertemiyorum.
Bak. Adama vurdum da arkadaşlar sayılmıyor ya. Rabiş abi bak ölü ölüp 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 duruyorum.
Ya. Görüyorum. Aa!
Geber pislik.
Ben öldüreceğim.
Onu da öldürdüm. Mugo'ya bak, Mugo keskin nişancı kullanıyor.
<laughs> Ya bak play bir şey var ya. Sayılı. Onu öldürmeye çalışsın aynen.
He, kilimi mi çaldı? Boş lan! Rabiş! Abi niye sıkmıyorsun? Adam suratına bakıyor.
Ya dondu dondu.
<laughs> Selamünaleyküm aleyküm selam dediniz ya.
<laughs> Evet. Öldürdün.
İntikamını alırdım.
Aa.
Şerefsiz. Lan camı kırmak zorunda kaldım.
Hayır, hayır, hayır.
Ha, Rabiş kill çaldım.
Ya ama.
<laughs> Arkadaşlar bu oyun güzel oluyor ya. Güzel sarıyor yani.
Ya sen benim yanım, sen değil. Yanımdaki olanı.
Uuu, tek attım. Her neyse arkadaşlar, yani Allah bilir. İyi bir adam mıyız, kötü bir adam mıyız değil.
Ben bazen şerefsizlik yapıyorum ama. <laughs> Öldüremedim.
<laughs>
Benimki öyle bir bak oldu ki.
Hoş lan. Rabiş sen şu anda bende oynayamıyorsun.
Bak. Ben nereye indim?
Arkadaşlar şu anda oyunda bir sorun oldu. Rabiş çıldırıyor ve Rabiş yerlerin altına girmiş. Helal olsun Rabiş.
Aynen. Ben yerlerin...
Rabiş utancından yerin dibine girmiş arkadaşlar.
Oh. <laughs> Oh. Ya adamların içinden geçiyorum ve ölmüyorlar.
Hoş lan. Aa, bombayla ben bir kill aldım.
Ben de bomba. Aha geldi.
Arkadaşlar orada bir tane adam var. Deagle'la gebertmeye gidiyorum.
Ya öldürün şurada bir tane. Dondu.
Şerif saf, şerif saf.
Dondu.
Ay arkadaşlar.
Gösteriyorum gerçekten de dondu. Vurmuyor.
Evet arkadaşlar şu anda Rabiş'e bakmak istiyorum.
Vurmuyor.
Rabiş nerede? Rabiş arkadaşım birazcık sen girip çıksana.
Vurmuyor.
Sen bir girip çık, şu anda merdiven arasındasın çünkü.
Ben e çünkü yani.
Aa, baba.
Tamam ben girdim, ben yine kötü oluyorum.
Bimba bimba bimba.
Ama o kadar öldürdüğüm killer gitti.
Bir şey olmaz.
Adamların ben içinden geçiyorum ve ölmüyorlar.
Vay. Rabiş katıldın herhalde abi.
Evet katıldım.
Yeni.
Yeni Aa, ama esidiz. Bir dakika esidiz.
Onlar denemedi ki.
İslam'a yenilgi diyor. Bir dakika esid.
Tamam şimdi.
<laughs> Bakmayın arkadaşlar.
Bir turda. Arkadaşlar yok bir şey.
<laughs>
Arkadaşlar normalde Rabiş güzel oynuyor. Oyuna girip çıktı ya.
Evet, nasıl?
Arkadaşlar şöyle size hesabımı göstereyim. on numara beş yıldız. Level'e bakmayın.
Ben S kuruyorum o da.
Kur kardeşim benim. Arkadaşlar sorun oluyor.
Ben iyi olacağım. <laughs> Kötüyü falan yaramıyor.
Arkadaşlar o şeyler falan geliyor.
Te
Siz merak etmeyin.
Gelmedi mi?
Bir dakika şöyle yapayım. Gelir inşallah. Geldi.
Tamam gel. Ya.
Bağlandım.
Sarzı bes.
Arkadaşlar
Benim herhangi bana bilir Sarzı bes arkadaş.
Arkadaşlar zaten ben şu videoyu nasıl şöyle oynayayım. dört dakikada yenilir mi Rabiş? Rabiş.
Hmm. Ee,
Arkadaşlar bir dakika pardon. Arka sesindeki arkadaki sesler için üzgünüm. Rabiş siz iki kişisiniz abi.
<coughs> bu ne?
Kay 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 kay.
<laughs>
Arkadaşlar Rabiş'i öldürdük.
Sen kötü müsün?
Arkadaşlar evet.
Ya! Bana ne, ben çıkıyorum. Ben böyle şerefsizlik yapıyorum bazen.
<laughs>
Ya. Ben de beni kim öldürdü diyorum.
Rabiş.
Hı.
Rabiş.
Ben yokum. <laughs> Sendenim.
Rabiş. Hakikaten mi?
Evet. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar şimdilik gelelim grubu. Bu ortada durursam ölürüm herhalde. Şöyle yukarı çıkalım da birazcık leş çalalım. <laughs> Arkadaşlar Rabiş kızmaya başladı. Şu bombayı atayım mı?
Sinirli.
Şu bombayı ataydım ya. Heh, geber geber. Allah'ım bela. Gebermiş. <laughs> Ben çaldım ben çaldım. Bana ne bana ne benim işim. Bunu öldürün. Bunu öldürün. Bu çok masum değil ha. İçeri gir lan.
<laughs>
Tamam yiyeceğiz. Arkadaşlar pardon.
Videodayız anne ama. Bunu YouTube'a atmayacaksın değil mi?
Aha. Arkadaşlar yargı dağıttım. Atacağım tabii ki de.
Bu
Arkadaşlar arkadaki sesleri üzgünüm. Yani doğal. Anladınız mı? Onları kaldırmak istemiyorum. Ama kaldırma imkanım var. Ama kaldırmak istemiyorum arkadaşlar. Normal bizim annelerimiz. Çok güzel konuştum.
e, kaç iki resmi benden. <laughs> Ben camları kırıyorum. Her zamanki halim. Aa, camları başka birileri kırmış. Bana ne?
Sen kırıyorsun onları. Başka birileri kırdığını gözüm göremiyorum. Aa!
Öldüm. Canım yirmi beş.
Arkadaşlar şu anda mükemmel yargı mod on diyecektim. Ha ne yapıyorsun yani? Adam içeri girdi ya lan.
Ya su benim öldüklerimi saymasanız. Bu telefonun şarjı bitince donuyor da. Ya.
Onu anla oraya kim soktu lan?
Ya bakar mısın?
Evet arkadaşlar.
Bakar mısın?
Arkadaşlar Rabiş'in telefon... Ah. Arkadaşlar ben Rabiş'in...
Ölmem mümkün. Ben oynamıyorum. Bot sulan.
Bir dakika.
Ben izleme yapıyorum.
Evet arkadaşlar şu anda Rabiş gördüğünüz gibi Rabiş. Rabiş sak sak sıkma Rabiş. Rabiş bana sıkıyorsun Rabiş. Rabiş. Aa!
<laughs> Öldün. Ben izliyorum. Ben de öldüm. <laughs> Ya. Ya dona don ya donmanı ben <clears throat> neyse.
Vaa! Dedi ki getir beni ya. Telif yiyeceğiz lan.
Götürmeyeceğim seni.
Telif yiyeceğiz lan.
En iyi dostumuz kim? Sarı dolar. <laughs> Allah'tan bunda çok fazla kan yok ha.
Ya bakar mısın? Ben şu an kendimi izliyorum.
Evet. Arkadaşlar benim Komra tier olmamı istiyorsanız like atın.
Keşke ben e, siz de beni görseniz, ben kendimi izliyorum.
Vay. Arkadaşlar benim Gomra tier.
Yine öldüm. Yani kendimi izleye izleye.
Hocam arkadaşlar benim Gomra tier olmamı istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. elli üç elli iki dakika sonra e, video bitireceğim.
elli iki saniye olmasın salise.
Allah Allah e, hepinizin dualarını dur lan. Hangi biz kanal hangi kanaldan hangi kanala geçiyoruz lan?
<laughs> Sen öldürdün onu.
Arkadaşlar şimdi e, yargı modun olması için arkadaşlar şimdi sizin abonelerinizin gerekiyor. Arkadaşlar bu e, like'larınız, aboneleriniz o kadar önemli ki arkadaşlar bizim için.
Bakın bana bakın bakın bana bakın çünkü bakar mısın telefon donuyor.
Anlatamam yani, o kadar değerli. Arkadaşlar yani bu like'ı e,
Ve ben bir kişiyi öldürüyorum.
arkadaşlar şimdi ben bu like'ı e, markete gidip istemiyorum yani. Hacı bana oradan iki like. Yani demiyorum, aa bomba sekti lan duvarda.
Ya
Arkadaşlar demiyorum yani. Arkadaşlar bu sizin şeyiniz arkadaşlar. Eğer arkadaşlar Rabia daha da bu videoda görmesini istiyorsunuz yani. Rabia'nın da hala bununla gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
ya
Arkadaşlar siz Rabia'nın e, dördüncü olduğuna bakmayın arkadaşlar. Çünkü üçüncü mü?
üçüncü. Hmm.
Arkadaşlar Rabia'nın telefonunda sorun oldu biliyorsunuz. Neyse arkadaşlar ben videoyu burada,
Şey için şarj bitince bu biraz sapıtıyor da.
evet. Arkadaşlar yoksa Rabia üç dokuz sekiz ile çalıyordu. Evet arkadaşlar.
Onu da salıyordum aslında.
Evet arkadaşlar zaten birazcık hesabımı göstereyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki yüz elli iki tane leş almışım.
Zaten ben öbür videolarda beni göreceksiniz nasıl oynadığımı.
iki yüz elli iki yüz yirmi altıda arkadaşlar bu videomuz da buraya kadardı. Eğer anlattığım gibi like like ve arkadaşlar Rabia'nı bir daha bu videoda görmek, görmek istiyorsanız, bu oyunda görmek istiyorsanız la, e, yorumlara yazabilirsiniz veya like atarak belli edebilirsiniz. Bay bay.